Ali Çınar'ı bir görelim. Kendisiyle konuşacağız bu iddialar nedir ne değildir diye. Ciner Medya Grubu Amerikan temsilcisi Ali merhaba. Hoş geldin ana habere.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, ya biz aslında e, ya dünya bir taraftan yaptırımlarla Rusya'yı köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Bu doğru. Ee, kritik toplantılar da yapılacak bu hafta. Ee, G yedi biliyorsun Brüksel'de liderler toplanacak. Ee, A B Liderler Zirvesi yapılacak. Ee, NATO Liderler Zirvesi toplanıyor. Amerikan Başkanı Biden da Rusya saldırılar sonrası ilk kez aslında Avrupa'ya gidiyor. Oradan yapılacak açıklamalar önemli. Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la da büyük bir ihtimalle görüşecek. Daha sonra Polonya'ya gidecek. Bunların hepsini istersen böyle bir e, iki soru daha, iki soru başlığı açarız, konuşuruz. Ama onun öncesinde ya bu iddialar bir haftadır konuşuluyor Ali, önemli. Ee, gerçekten e, böyle merkeze atıldı, ortaya atıldı. E, resmi kanallardan bir açıklama geldi mi? Yani sen ne duydun? E, elinde nasıl bir e, bilgi var?
Biden yönetimi açısından mı? Yani Hülya Hanım?
Evet, tabii ki. Elindeki bilgiler derken yani tabii ki oradan gelen.
Şu anda S dört yüz konusunda açıkçası Biden yönetiminden böyle resmi bir açıklama yok. Yani biz Ankara'ya S dört yüzleri Ukrayna'ya verelim tarzında bir açıklama olmadı. Hatta Pentagon'la görüşmemde yorum yapmaktan kaçındı.
Peki konuşuluyor mu en azından?
Aynı şekilde
Yani orada...
açıkçası konuşul, konuşulmuyor. Yani ağırlıklı olarak Pentagon ve Beyaz Saray basın toplantılarına katılan birisi olarak ve kulislerden aldığım bilgi, Kasım'dan beri Ukrayna krizinden itibaren Biden yönetimi Türkiye'den bir te- şey talep etmedi.
Hı hı.
Bunun da nedeni Türkiye'nin Rusya'ya yakın olmasından dolayı.
Hı hı.
Yani denge politikası izliyor. Türkiye şu anda zaten Batı'nın uyguladığı yaptırımları da uygulamadı. O nedenle Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin Rusya hassasiyetini de bildiği için siz S dört yüzleri Ukrayna'ya verin teklifini onaylamıyor Biden yönetimi. O nedenle önce New York Times'da, daha sonra Reuters'da böyle bir magazinsel haber çıktı.
Hı.
Ama bunu resmi kaynaklar evet biz Ankara tarafına ilettik veya teklif ettik de bulunmadı. Aynı şekilde şunu da belirtebilirim. Son iki haftadır MiG yirmi dokuzlar ve S üç yüzlerin Slovakya, Polonya olmak üzere bazı Doğu bloku ülkeleri tarafından Ukrayna'ya verilmesi konusunda Amerika'nın tavrı şu: biz Rusya ile gerginlik istemiyoruz, biz karışmıyoruz. Bunu da göz önüne aldığımızda Doğu bloku ile bile buna girmemişken e, Türkiye'ye ben açıkçası S dört yüz konusunda mümkün değil.
Mümkün değil. O, o zaman böyle magazinsel bir iddia olarak kaldı.
Yani çok
Biraz böyle e, ortalık karıştırılmak isteniyor belli ki.
E, ama orada akılcı bir e, açıklama var bakıldığında, yani Amerikan tarafından, dahası senin duyumların açısından söyleyelim. E çünkü bu teklif o anlamda karşılık da bulmaz Ali. E, Amerika'nın tavrı da ortada. E, Türkiye ile niye böyle bir şeye girsin? E, bir diğer taraftan şimdi NATO Liderler Zirvesi var. E, yarın Brüksel'e gidiyor. Ya iki lider görüşebilir mi? Çünkü İbrahim Kalın dün bir soru üzerine görüşme olacak dedi. E, Amerikan tarafından bir açıklama var mı? Dahası senin duyumun nedir? Yani eğer görüşülecekse e, elbette Ukrayna-Rusya e, geriliminin dahası Rusya'nın Ukrayna işgalinin dışında başka hangi başlıklar konuşulabilir sence?
Şimdi Başkan Biden yarın Washington D C'den Brüksel'e hareket edecek. Beyaz Saray Sözcüsü'nün tek kelime bir lafı var. Perşembe çok uzun bir gün olacak.
Hmm.
Bunun nedeni de önce NATO Liderler Zirvesi olağanüstü toplanıyor. Daha sonra G yedi zirvesi, daha sonra da Avrupa Birliği Konseyi'nde bir konuşma yapacak Başkan Biden. O nedenle bir güne sığdırılmış üç tane önemli zirve toplantısı var Başkan Biden'ın. Beyaz Saray'dan Perşembe gününün şu anda takvimini bekliyoruz. Ama Beyaz Saray açıkçası ikili liderler görüşmesinin olası olmadığı üzerinde duruyor. Ben açıkçası şu şartlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başkan Biden'ın Perşembe günü birebir özel e, bir saat veya yarım saat görüşeceğini e, tahmin etmiyorum şu şartlarda. Çünkü Beyaz Saray'dan böyle bir hava veya e, bilgi açıkçası şimdilik yok. E, ve ondan sonraki günde Polonya'ya geçecek. Polonya Cumhurbaşkanı'yla bir toplantısı olup daha sonra da Washington D C'ye gelecek. Benim açıkçası tahminim Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başkan Biden NATO Liderler Zirvesi'nde tabii ki bir konuşması olacaktır. Ya ayaküstü olacaktır ya toplantı sırasında olacaktır.
Tabii.
Ama benim kastettiğim masa başında ikili birebir toplantının çok düşük bir olasılık olduğu ile ilgili.
Ama yine de yine de belli olmaz. Değil mi? Yani yine de tabii.
Yine de belli olmaz tabii ki.
Tabii.
Yani sonuçta Türkiye'nin stratejik konumundan dolayı olma ihtimali de var. Dediğim gibi Beyaz Saray'dan resmi olmayacak diye bir açıklama yok. Ama ağırlıklı olarak benim aldığım bilgi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başkan Biden'ın İspanya'da Haziran ayındaki NATO Liderler Zirvesi'nde büyük ihtimalle görüşeceğiyle ilgili. Ama Brüksel için şimdilik bir e, teyit yok açıkçası.
Hmm, peki. Ali şöyle e, bir de istersen şey konuşalım. Yani Türkiye'nin yeniden F otuz beş programına dahil edilebileceği konuşuluyor ama bir, bu bir, bir konuşuluyor tabii ama ne olur nasıl sonuçlanır onu bilmiyoruz. Bu arada Türkiye'nin F on altı talebi de var. O talep de biliniyor.
E, birkaç cümle bunun üzerine böyle bir e, senin öngörünü alsam orada e, konuşulanlara dair. Ha, bir de Biden'ın açıklamaları arasında şöyle bir şey var. Yani Putin'in de Ukrayna işgali nedeniyle köşeye, köşeye sıkıştığını hep söylüyor zaten. Ama bir diğer taraftan da Putin diyor köşeye sıkıştıkça daha ağır taktikler kullanabilir. Yani bir siber saldırı düzenleyebileceğini bile söyledi. E, saldırının hedefi, boyutları, bir de buna dair böyle bir detay var mı? Dahası e, ne konuşuluyor?
Şimdi Biden yönetimi dün iş dünyasıyla da bir toplantı yaptı.
Hı hı.
Yani en büyük şu anda Biden'ın şansı Amerikan iş dünyasının, Avrupa Birliği'nin ve NATO arkasında. Yani çok ciddi bir e, koordinasyon ile Rusya'ya ağır yaptırımlar ve adımlar atıyor. Büyük ihtimalle Perşembe günü NATO Liderler Zirvesi'nde tekrar Rusya kınanacak ve ivedilikle Ukrayna'dan çıkılması istenecek. Belki de ilerisi için bazı yaptırımların devamı gelebilir. Siber saldırılar konusunda zaman zaman Rusya'dan zaten Amerika'nın e, İç Güvenlik Bakanlığı dahil olmak üzere, enerji şirketleri olmak üzere son iki yıldır bazı siber saldırıları var. O nedenle Biden yönetimi uyarılarda bulunuyorlar ve ciddi bir siber, siber savaşının olma ihtimali konuşuluyor. Bu konuda da Başkan Biden uyardı. Yani her alanda Rusya'dan çok ciddi tehdit gelebilir uyarısını Biden yönetimi yapıyor. İstihbarat anlamında da güçlü. Zira Ukrayna'yı işgalinde e, bilmişti istihbarat iki üç ay önceden. Türkiye sorusuna gelirsek, e, bu konuda çok objektif ve sahada olan birisi olarak belirtmem gerekirse, Türkiye F otuz beş programından çıkarılmış durumda. Şu anda NATO müttefiki olan Türkiye'ye yaptırım uyguluyor Amerika Birleşik Devletleri. Savunma Sanayi Müsteşarı olmak üzere bazı üst düzeyli yetkiler yaptırım listesinde. Bu şartlarda F otuz beş programına tekrar Türkiye'nin geri dönmesi çok zor. Geri dönmesinin tek şansı, Kongrenin lafıyla söylüyorum, S dört yüzlerin Türkiye topraklarından çıkması. Hatta Senato Dış İlişkiler Başkanı Bob Menendez hiçbir askeri satış kongreden geçmeyecek, F on altıyı da kastederek belirtti. Yani her şey S dört yüz ve Rusya ile askeri işbirliğine dayandırıldığı için ben açıkçası F on altıların da kolay değil, uzun bir sürece yayacaklar, ne hayır diyecekler ne evet diyecekler ama bu konular masada şu anda donmuş görünüyor Hülya.
Kolay değil tabii. Aynen. Aynen. Ali Çınar çok teşekkürler. Ali sağ olasın. Ciner Medya Grubu Amerikan temsilcisi, katkıların için sağ olasın. Ana